Arkadaşlar bugün sarımsaklı ekmek yapıyoruz. Yazın o kadar çok yaptım ki çocuklarım çok seviyor gerçekten. Malzemelerim 3 fincan unum var. 1 fincan da ayırdım. Daha sonra lazım olabilir, kullanabilirim diye. 1 su bardağı ılık suyum var yine. Ön mayalandırma yapacağım. Biraz tuz, biraz şeker, 2 yumurta beyazım var. Sarılarını üzerine kullanacağım. 1 tatlı kaşığı maya, şeker, 1 tatlı kaşığı yine ve biraz da tuzum var. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ. Kuru mayayı koyuyorum. Suyumu koyup biraz şeker ilave edip biraz unla karıştırıp ön mayalandırma yapacağım. Tuzunu ilave etmiyorum çünkü tuz mayalandırmayı geciktiriyor diye biliyorum. Onu daha sonra ilave edeceğim. Suyumun hepsine ihtiyacım var. Hepsini koyuyorum. Biraz bekleyeceğim. Kabarcıkları görüyorsunuz. Hamurumun ön mayası geldi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar başta göstermeyi unuttum. Üzerine koyacaklarımı da göstermek istiyorum. Doğranmış maydanozum var. Birkaç diş sarımsak. Bir kase yine kaşarım var. İnce dilimledim. Bunları kullanacağım. 2 yumurta sarısını koyacağım. Yarım çay bardağı yağ. Biraz üzerine, biraz da hamuruma ilave edeceğim. 3 fincan unumu yavaş yavaş ekliyorum. Tuzumu şimdi koyuyorum. Yumurta beyazlarını biraz geç kaldım, unutmuşum. Siz başta koyabilirsiniz. Şimdi koydum. Tekrar yoğuruyorum. Biraz daha una ihtiyacım var. 4. fincan unumdan biraz alıyorum. Biraz yağdan koyuyorum.
Ve yoğuruyorum. Dördüncü fincan unumun da yaklaşık çoğunu kullandım. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Hamurum çok yumuşak, güzel bir hamur oldu. Epey yoğurdum. Ne kadar yoğurursak o kadar güzel oluyor biliyorsunuz. Kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak, güzel bir hamur oldu. Biraz üzerine yağ döküp temiz bir naylon kapatacağım. O şekilde mayalanmaya bırakacağım. Hamurumun mayası çok güzel geldi. Matımın üzerine alıyorum. Biraz daha yoğuracağım. Yağlı kağıt serilmiş borcama koyuyorum hamurumu. Üzerine biraz yağ koyup borcam genişliğinde yayıyorum. Doğranmış maydanoz, sarımsak, 2 yumurta sarısı ve kalan sıvı yağ karıştırıp birazını hamurumun üzerine sürüyorum. Biraz baharat ekledim. Hamurumu kesiyorum kareler halinde. Kaşarları aralarına sıkıştırıyorum. Ben biraz ince doğramışım kaşarları arkadaşlar. Siz daha kalın yapabilirsiniz. Ve biraz da maydanozum fazla geldi sanırım. Daha az koyabilirsiniz. Hatta biraz kekik de ekleyebilirsiniz. Üzerine biraz kırmızı biber serptim. Ve fırınıma vereceğim. Isıtılmış fırında yaklaşık 25 dakika pişecek. Arkadaşlar, bu tarifi farklı şekillerde defalarca yaptım. Mesela kabartma tozuyla da yaptım. Poğaça hamuru gibi süt ve tereyağı ekleyerek de denedim. Hatta kaşarların yanına çok ince doğranmış patates ve soğan dilimleri bile koydum. Kızım özellikle buna bayıldı, söylemek istiyorum. Hangi şekilde yaparsanız yapın, hepsi de muhteşem oluyor. Neden böyle dedim? Çünkü bence hamur işlerinde tek doğru yok. En iyisini bulana kadar değişik şekillerde deniyorum ben arkadaşlar. Damak tadına göre tüm tarifler değişiklik gösterir, hatta göstermeli bence. Kendinizden de bir şeyler katmalısınız. Benden söylemesi.
Adı ekmek olduğu için sizinle bu şekilde paylaşmak istedim. Ekmeğimiz fırından çıktı. Görüyorsunuz muhteşem oldu. Özellikle hafta sonları kahvaltılarında deneyebileceğiniz çok güzel bir lezzet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.